Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay kolay bayatlamayan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi vereceğim. Üstelik şekil vermekle de uğraşmadan kolayca hazırlayabilir, hava almayan kavanozlarda uzun süreli muhafaza edebilirsiniz. O zaman hemen tarife geçelim. Malzemelerimiz yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı karbonat, bir adet yumurta, altmış gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, elli gram kuru üzüm, yüz gram toz şeker, otuz beş kırk gram kıyılmış ceviz, elli gram küp küp doğranmış kuru kayısı, elli gram sıvı yağ, iki yüz yetmiş gram un. Kurabiye hamurunu yoğurmadan fırınımızı yüz yetmiş beş derece alt üst ayara ayarlıyoruz. Bir yoğurma kabının içerisine yumurta, toz şeker, karbonat, tarçın, sıvı yağ ve oda ısısında yumuşamış tereyağını ekleyip bütün malzemeleri elimizle karıştırıyoruz. Daha sonra kıyılmış ceviz, kuru üzüm ve kuru kayısıyı da ilave ediyoruz. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra unumuzu da azar azar ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Bir fırın tepsisine yağlı kağıt seriyoruz ve kurabiye hamurundan gelişigüzel parçalar kopararak tepsiye diziyoruz. Bu ölçülerden bir tepsi kurabiye çıkıyor. Şimdi önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi dakika boyunca kurabiyelerimiz pişecek. yirmi dakika fırında piştikten sonra kurabiyelerimiz artık servise hazır. Çayınızın, kahvenizin yanında yiyebileceğiniz kıyır kıyır bu kurabiye tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.